Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün şu anda telefonda Umut var. Ama şu anda e, siz onun sesini duymazsınız arkadaşlar. Karakter yapacağız ve WhatsApp'tan birbirimize atacağız. Evet, ben şimdi böyle bir e, saç yaptım arkadaşlar ilk önce. Böyle. Evet arkadaşlar. Tamam. Bunları böyle yap- Ay, bu göz çok güzelmiş. İyi, çok tatlı. Şöyle gözlerimize bakalım. Gözler. Bence Umut'cum benimki daha güzel olacak. Benimki. Hmm, bu nasıl? Arkadaşlar bu arada eğer yorumlar eğer yorumlar açık olursa benim videomun altına ıı, şey yazabilirsiniz yani Talya'yı seçtim ya da Umut'un karakterini sevdiyseniz de Umut'un karakterini seçtim diye yazabilirsiniz. Belki de arkadaşlar i butonu bırakırım. Oradan oylarsınız. İ butonu bırakırım belki. Hmm, nasıl? Acaba hiç koymasın.
Arkadaşlar bu arada bir şey dersem kendime, kendi kendime konuşuyorum zannetmeyin. Ben Umut'un sesini duyuyorum ama Umut'un sesi videoda gelmiyor. Evet, öyle bir sıkıntı var. Gözlüklere bakalım. Umut da benim sesimi duyuyor. Bence gayet güzel bir şey oldu. Üst. Aa, bu üst güzelmiş. Ay üst diyorum ya, saç oldu. Ay çok güzel etekler. Hmm, evet. Ben de bir şey yapacağım. Ama ben de sen kız mı yapıyorsun? No. Öbür türlü ikimiz de erkek yapalım. Şöyle bir tane. Olmuş, çok iyi. Ben böyle kısa çoraplara bayılıyorum. Ben iki tane karakter yapacağım arkadaşlar. Umut da iki tane yapacak.
Umut iki tane karakter yapacak demiştim galiba. O dediğimi unutuyorum bazen. Şöyle bir takı seçelim. Böyle boyna asılan falan. Ben uyumlu renkler kullanmaya çalışıyorum daha çok. Beyaz renk yapalım. Çok güzelsiniz siz. Bunlardan kesinlikle almam gerek. Ay, bu çok şirinmiş. Aa, gitti. Buradan. Umut'un birinci karakteri bitmek üzereymiş. Benimki de bitmek üzere bu arada Umut. Arkadaşlar, benim bu yaptığım karakteri siz de yapabilirsiniz. Hı hı. Evet. Burada şu an Umut'a cevap verdim arkadaşlar. Aa, yıldız var. Hemen şöyle bir tane. Umut'unki bitmiş. Birinci karakteri bitmiş. Şöyle bir tavşan. Evet arkadaşlar, benim de karakterim bitmiş bulunmakta. Böyle bir karakter.
<laughs> Şimdi de hmm, ben bu arada bunu ben yaptım. Bunlar böyle hazır olanlar. Şimdi son bir tane daha yapacağız. Hatta Umut şimdi bunlarla Umut hatta bunlarla bir tane şey yapalım böyle. Video falan şey çekelim günlük gibi, rutin gibi. Evet, ben hemen çekiyorum. Hmm, günaydın. Hemen elimi yüzümü yıkamaya gideyim. Evet. Tamamdır. La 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 la. Aa, sen de kimsin? Ben kötülük kralıyım. Olamaz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın.